Oyun Candır ekranlarına hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Accident. Kaza simülasyonu oynamaya devam ediyoruz. Accident'i niye böyle söylediysem. Şunun doğru telaffuzu ne ya? Yorumlara yazın diyeceğim ama saçma olacak. <laughs> Evet arkadaşlar, şu yüzümün sağ tarafına doğru pencereden güneş vuruyor. Değişik bir ışıklandırmam var bugün. Bir akşam kazası, akşam gerçekleşen bir kazaya gidiyoruz. Amerika'ya gidiyoruz. Tennessee'ye doğru. 2004'te gerçekleşmiş bir kaza. Haydi bakalım, en son burada kalmıştık ve bir sonraki bölüm yok idi. Göremiyorduk. Bunu yapınca muhtemelen yeni bölümler gelecek. Haydi bakalım, bugünkü kazamız neymiş, nasıl olmuş? Gene kimin mallıkları var? Gene kimin başına nasıl bir böyle bir yerde bir cam kırıkları görüyorum. Yine. Yine bir bahtsız bedevilik var mı? Üzerine odun düşmesi. Karlı yolda cam kırığı gibi falan. Hani saçma nedenler. Var mı? Hey bak burada da bir... Ama ipucu veriyor burada bana. Daha oyuna başlamadan. Burada bir market arabası var dökülmüş. Meşrubat. Kutuları falan var. Acaba birine mi çarptılar lan? Neye mi çarptılar? Yo. Güzel, 2004 yılı. Aa, bir kaza oldu, çok fena. Aa, bu sefer yayanız la biz. Sağda oldu, sağda. Aynen. Lan ne oluyor? Lan bir kaza sesi geldi. O ne lan? Koş koş. Lan beni salmadı hala. <gasps> Vallahi yaya çarpmış. Aman yarabbi, hemen ara, hemen hemen. Ha, 2004 yılı ya. Telefona bak. Aa, 911 derken şarjım bitti. Nasıl şey yapacağım? Kulübe, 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 kulübe. Okey. Lan! Nasıl ya? Burada var kulübe. Ah! O kulübe değil miydi yani? Bozuk muydu ya? Ama diyecek ki şimdi şeyim yok. Jetonum. Alo? 4 kişi var. İyi kimse ölmemiş. Tamam. Okey. Şimdi peki bunlara ne oldu? Ha, buna çarptıktan sonra bir de bunlar mı çarpıştı? Aman yarabbim. Şimdi ne diyor? Tamam. Hemen motorlarını susturalım. Tamam. Okey reis. Of! Oğlum çok güzel araba. Ha, sıkışmış bu.
Arabanın içine bin. Yerde bir şey var. Şu arabayı... Tamam. Aa! Çok kötü. Çok kötü çok. Lan bu kitle. İki kişi var. Tamam. Fenerim yok mu? Oğlum bunda uyarı ikaz şeyi yok. Nereden bulacağım? Buradaki arabaların arkasından mı? What the fuck? What the fuck? Dur bakayım. Aa bu kilitli. Lan ölüyorlar. Kilitli. Bunun arkasında şey yok. Keşke polis durdursaydı seni ya. Ha bir dakika. Abicim. Abim ölüyor. Abi bu adam şey kağıt toplayan. Bagaj açma düğmesi mi var bunda? Ha? Aynen. Tamam. Aynen öyle bir şey varmış. Okey. Emergency. Bu ne lan? Ha. Kaza var. Kaza var kaza. Bu böyle olunca da mı oluyormuş ya? Aa, flare koyuyorsun. Çok ilginç. Abi araba lüks ya. Aynen. Öyle koysak da oluyor. Tamamdır. Okey. Hemen önce şunları şu bu, bunu bu. Reis! Reis! Kafayı bir kaldır. Şu şeyi bir aç. İyi, Allah'tan emniyet kemerin şeymiş. Bunda bir şey yok abi. Bunda bir şey yok. Okey, bunda bir şey yok. Tamam. Babacım bunda bir şey yok. Lan önce şunu bir kontrol edelim ya. Bu gidiyor bu. Bu abi. Tam yaşıyor. Yaşıyor, yaşıyor. Yalnız bunun her yeri paramparça olmuş. Parça pinçik olmuş ya herif. Hacı baba. Buna çok pis yandan vurmuş ya. Bu var ya. Bu ölmüş ha bu. Abi. Şşş. Hacı babam. Yok. Yok. Bunu bir sök. Kafayı bir arkaya yasla. Var mı da bir şey? Nefes almıyor bu. Tamam. Kafayı bilmem ne yapmış bu. Tamam. Çık baba. Bir kişi kaldı. De bu nefes almıyor ama. Abla? Hanımefendi. Bunda bir şey yok ya.
Tamam. Kemerini takacaksın reis ya. Check your exact location mı? Ne demek ya? Nasıl yani? Dur. Hangi arabadan yapacağız? Oğlum arabalarda navigasyon yok ki o zaman. Bir dakika, nereden yapacağım? 20. Ha, şu mu? Aynen. Okey. Bir diğeri de şurası abi. Okey. Tamam, buradayız abi. Tamam. Emergency. Al baba bunu. Öncelikle şu. Bunlar nerede o? Nerede? Ne dayı neredesin? Ha, tamam. Dayı. Ne? Ne? Bir dakika. Buna mı uygulayacağız? Ha, bir dakika. Telefona mı gideceğim yine ben? Telefona gideceğim herhalde, söyleyeceğim aynen ya. Diyeceğim ki şurası şurası. Alo? Ha, hadi millet ölüyor hadi. Yerdeki dayı ölüyor ya. Yerdeki dayıya acil müdahale etmem lazım. Hadi hadi. Hah, help the victims, tamam. Lan help. Lan yardım edeceğim. Bu gidiyor bu. Lan bu değil. Bu gidiyor. Bu da gidiyor. Okey, gelin. Hemen gelin. Ulan nasıl help'eceğim? Ananın help'i ya. Çık. Bir dakika. Dur, geri saracağız belli ki. Ne? Ha dur, çıkarttım bunu. Ha, dışarı çıkarttım. Ulan önce arabadakine yardım ediyoruz ya. Allah'ım böyle bir şey yok. Aç aç aç. Aç. Eldiveni tak. Ağzını aç şunun. Soluk yolunu aç. CPR şeyini tak. Tamam. Kalp masajı. Hadi. Hadi. Hadi oğlum, bende kal. Ağzına tüküreyim ya. Geri dön baba. Şeyde büyük vakit kaybettik. Ona bir düzeltelim abi. Dur dur. Ta başa döndüm. Okey. Hemen mark. Hemen işaretleme. Ha, öncelikle hemen şu arabaların kontaklarını kapat diyor. Okey. Onu hızlı bir şekilde yapacağız abi.
Tamam çık. Ya bunu elimi uzatsam yapamaz mıyım? İlla koltuğa mı oturmam lazım ya? Aç şunu. Aynen ya. Şöyle yapamaz mıyım ya? Ya of. Bir daha oturuyorum. Lan şunu düğmeye basacaksın sadece. Çık. Arabanın da otomatik kilidi milidi çalışıyor yani. Hepsini bir kere de alamıyor muyum ya? 3 tane eline alamıyor musun ya? Tamam. Lan millet ölüyor ya. Tamam. Şimdi nerede olduğumu hemen şey anlatmam lazım. Tamam, biri bu. Bir diğeri de bu. Okey, hemen gidip Oo, victimleri check et diyor. Selamünaleyküm. Reis. Tamam. Aç şunu. Kafayı bir kaldır sen bir. Sen yaşıyordun değil mi? Tamam. Okey. Abla. Ablanın durumu? Ablanın durumunda bir şey yok ya. Kafayı bir aç. Okey. Okey, bu da yaşıyor. Tamam. Bunu açamıyorduk. Bu ciddi yaralı bu. Bu ciddi yaralı. Hacı babam. Buna yandan çok kötü vurmuş ya. Baksana kafam mosmor olmuş ya. Bu nefes almıyor abi. Bu gidici. Tamam çık. Hayır, arabadaki adam nasıl? Çarpılan adam nefes alıyor, anasını satayım. Homeless. Ya çarpılan adam nefes alıyor. Arabadaki emniyet kemeri takılı adam. Yani nefes almıyor ya. Çok ilginç. Tamam. Bunu içeri alacağız. Bir dakika, ben buna girecek miydim ya? Girmeyecektim ki. Çık çık. Tamam. Lan niye getindin? Çık çık. Ha oğlum bu değil ya. Şeye bir haber vereceğiz. Tamam. Acil durum. Ay yüzeye bak. Okey, sal beni. Tamam, sal beni. Hadi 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 hadi. Al bunu dışarı. Al bunu dışarı. Tamam, önce nefes almayan abi. Önce nefes almayanı.
Eldiveni giy. Aha, soluk yolunu aç. CPR maskesini al. Tak baba. Önce kalp masajı. Hadi bende kal. Bende kal. Seni yaşatacağım oğlum. Bende kal. Tamam lan artık yeter. Tamam. High score. High score. Eyvallah. Ver babacım. Tamam. Bitti mi? Lan nefes almıyor. Almıyor, devam. Ambulans geldi. Aha, sirenine tüküreyim. Ama nefes almıyor. O reis nefes almıyor ya. Tüh. Tamam. Öncelikle bence abim karşıya geçiyordu. Tamam mı? Ha, burada da cam kırıkları var. Sonra ne olmuştur? Bir dakika. Burada bir ya asıl bu adam neden bu adama vurdu? Yani bu adama niye vurdun ya sen? Bir dakika. Bir dakika, bu iki fren izi de buradan geliyor, görüyor musunuz? Biri şu arabaya ait, şu da şu arabaya ait. Yani bunlar yarışıyor muydu lan acaba? He. Şerefsizim, yakaladım ha bak. Lastik izleri aynı. Hani bu buradan gelen bir araç değil. Aç bakayım. Bir tane daha şey var. Şerefsizler yarışıyormuş bence. Bu ne? Cardboard. Karton koli. Başka? Bir tane daha şey var ya. Bir tane daha ipucu var. Ya bu çakallar yarışıyordu, tamam mı? Ama bu nereye çarptı? Karton koli. Bu keko onun önü yani böyle nasıl haşat oldu bu? Kırmızı boya var önünde. Bir dakika, ama bu buna yandan vuruyor. Doğru, bu buna yandan vurmuş. Demek ki bu buradan geliyor.
Dördüncü ipucu nedir ya? Ya bir ipucu daha var bence. Bu ne lan? Burada bir araç lastik izi daha var ama. Peki ne olabilir? Bu mu? Alakası yok. Stick House. İlginç. İlginç bir durum şu an. Ha buymuş lan. Dördüncü şey. Şimdi abicim bak. Bu değil. Öncelikle yarışçı olması bir şey yani. İllegal sokak yarışçısı. Sonra abiye vuruyor. Evet abicim. Success. Yaptık. Abi. Ulan çarpılan dayı ölmüş ya. Bu şerefsiz yarışçıyı kurtarmışız ama. Kalp masajı yaptığımızı kurtarmışız. Bunlar da yaşıyor. Yanındaki kadın da yaşıyordur. Aynen. Ama olan dayı olmuş. Ya olan hep garibana. Hep garibana. Yazıklar olsun. Hep gariban. Vay be. Arkadaki müzik de üzücü şu an. Üzüldüm doğrusu. Ne yapalım? Olan gariban oluyor işte. Ne yapacaksın? Bahtsız doğmuş bir kere. Homeless doğmuş. Evet, telefonumuz çalıyor şu an. Alo. Yeni bölümler geldi. Yeni 3 bölüm geldi. Telefonumuz çalıyor. Telefonumuza bakalım. Tamam. Tamam. Sonraki dosyaları sana hazırladım. Zar tut diyor. Good luck diyor. Teşekkürler canım. Sonraki olaylara bir bakalım abi. Yine bir gece kazası var. 2017'de Hırvatistan'da olan bir kazaya gideceğiz. Sonra böyle bir gün batımı saat gün batımı aynen saat 9 2011 yılında Polonya'ya gideceğiz. Bir Clio görüyorum. Sonra bu ne la? 1972'ye gideceğiz. Amerika'ya, New Mexico'ya gideceğiz. Aman yarabbi, 1972'ye. Güzel, güzel, güzel. Oyun devam ediyor arkadaşlar. Gelmeye de devam edecek. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Eğer bu videoları beğeniyorsanız, bu kanalı beğeniyorsanız lütfen destek olmak için like atabilirsiniz. Like atmanız gerçekten çok önemli. Diğer videoların önerilenler kısmında gözükmesi için. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.